Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta yine evimi göstereceğim arkadaşlar. Bakın böyle. Böyle. Doğru düzgün bir yer geçilmiyor. Böyle. Arkadaşlar, abone olup like atıp bildirimleri açıp yorum yazarsanız buradan bir geçit açılacak arkadaşlar. Hemencik like'ları, aboneleri, bildirimleri ve yorumları yapıştırın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, abone olup like atmışsınız, bildirimleri açmışsınız, yorum yazmışsınız. Ben o zaman buradan bir geçit açıldı arkadaşlar. Hemen inelim. Burası bir yere çıkıyor arkadaşlar. Oha, burası neresi arkadaşlar? Yine ev buldum. Güzelmiş arkadaşlar. Siz de benim videoma like atıp bildirimleri açıp yorum yazıp abone olup olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.